Güzel tuttum. Güzel tuttum. Nice. Oy ne vuruyorum. Oha. O güzel slow. Nice. İşte bu bebeğim. Yardıma ihtiyacım var kardeşim, geldi. Hop. Asla takım arkadaşımı yarı yolda bırakmam. ikide iki atarım. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Ve yine manyak bir video, manyak bir içerik. Hiç beklemediğinizi biliyorum ve bugün orman gatosu yapıyoruz. Mehmet kardeşim, gerçekten seni tebrik ediyorum. Her videonun altına orman gatot da orman gatot yazmışsın. Ee, ve ben sana on gün önce cevap vermişim. Orman Gotot yazmışım, ben de sarar yazmışım. Sonra e, akşam bekliyoruz bebeğim yazmışsın on gün önce. Birazcık M S'im vardı, o sebepten dolayı geç çektim kankam. Çok özür dilerim. Buradan da Mehmet'e çok selamlar olsun. Öyle işte falan. Hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Abi bu video bin beğeni gelirse sonraki videoda çekilişten. Tamam. Bu, bu, bu kadar. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Bak ben sizin istediğinizi yapıyorum, siz de unutmayın ve şu anda... Aha aha aha. Aha beni görmedi. Devam. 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 Devam oğlum. Bir tane vurabilir miyim? Tamam güzel. Çık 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 çık. Çık. Burada, burada bizi döverler. Çık. Ondan gol aldık mı güzel. Şuradan hemen gidelim. Akdeniz alalım abi. Hop. Kaçırmadım. Devam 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 devam. Abi ya. Tutar mısın onu? Tut onu. Tut onu diyorum. Lan. Bu ne?
Bu ne kanka?
Neyse arkadaşlar, çok çok iyi bir başlangıç yapamadık ama olsun. Ee, normal hızlı olmayan, böyle kaçma yeteneği olmayan bir çarla oynamamız gayet normal. Oyuna kötü bir başlangıç yaptığımızı söyleyemeyiz. Arkadaşlar yayınlarımızı artık Twitch'te sabitlenmiş yorumlarda Twitch kanalımı sabitledim. Oradaki linkten kanalımı takip edebilirsiniz. Hiç sorun değil arkadaşlar. Ee, ben Orman Gatot'un <laughs> bak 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 Orman Sakin'le yazmış. Ben Gatot'un ormanda gerçekten olacağını düşünüyorum. Sizce abi bu videoyu izlemeden bir skor tahmini yapar mısınız ya? Sizce ben kaça kaç oynayacağım? Gerçekten tahmin et. Videonun ama lütfen sonuna sarma. Çünkü sonuna sarınca tahmin etmenin hiçbir anlamı kalmayacak. Bir bak bakayım tutturabilecek misin? Sonra kendi yorumuna cevap ver. Eğer doğru bilirsen yorumuna özel bir şey yazacağım. Aha abi çok seviyorum şunu bak. Abi Gatot oynayanlar hep şöyle oynasın. Ultisi açık oynasın çünkü haritayı daha üstten. Tamam onu tuttum. Vur balım. Vur. Tamam sıkıntı yok, ultisini aldık. Tamam. Hadi at bir skill. Aha. Onu tutar mısın? Uhu burada. Lan kaçtığı yöne doğru. Ama kanka sen öl ya. Sen öl, ben sinir oldum abi. Az önce Zax yüzünden ölmüştük, farkındasınız değil mi? Ben buna sinir oldum abi. Hiç sorun değil. Biz skorumuzu aldık. Redimiz gitti. Mavimiz daha önemli. Mavimizi alacağız şimdi doğar doğmaz. Bu maçtaki pikler birazcık sıkıntı mı diye düşündüğümde bence değil. Çünkü O Gatot'un pasif var ya, alt tarafındaki o kırmızılık döndükten sonra inanılmaz bir hasara sahip oluyor. Özel bir build yapacağım. Bu build'i de videonun sonunda vereceğim arkadaşlar. Konsantre enerji çıkıyorum çünkü düz vuruşumla beraber güzel can yenileyebilirim. Ardından ya full A P çıkmak istiyorum aslında. Tank eşyası da çıkmak istemiyorum ama karşıda Moskova var. Moskova'dan bahsettikten sonra biliyorsunuz taramalı makine gibi o kam her zaman konuşamıyoruz. Ha, midde, midde desteğe ihtiyaç var. Şöyle gelsem. Şöyle atsam. Şöyle tutsam. Sonra o bana vursa. Sonra o bana vursa. Şöyle bir slow versem artık öl kanka. Artık ölür müsün? Hadi balım. Yorma. Yorma. Yorma artık. Yorma. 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 Samimi söylüyorum.
Samimi söylüyorum.
Tilt oldum ha. Samimi söylüyorum. Zax'a tilt oldum. Sıkıntı yok. Şöyle ready alalım abi. Konsantremiz çıkmamıza yedi yüz altıncı kalmış. Ya can çalmamız güzel olacak. Hasarımız iyi olacak. Aşağı koridora geleceğim hayatım. Bu arada Leslie'yi de Ceren oynuyor. Aşkıma videodan çok selamlar. Tamam şöyle ready aldık. Aldous ultisini açtı. Dikkatli olun takım. Şu ready aldık. Birazcık daha orman dönmem lazım. Çünkü abi böyle saçma çarlarla biliyorsunuz saçma çarlarla oynama kapasitem var. Saçma çarlarla orman... Aha geldim. Geldim. Hadi oğlum vur. Bir de onu ben tuttum. Nice. Çok güzel. Çok güzelsin takım. Çok güzelsin. Şuraya aç abi. Kuleye vurabiliriz. Kuleye vurabiliriz. Mid düşmesin ama mid'e dikkat edin takım. Buna ben bir slow verdim. O da tuttu. Şöyle tekrar döndüm buna. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zax'ın ultisi or- Baba kaçar. Baba kaçar. Aleyküm selam kardeşim. Bu arada Berat'a da çok selam olsun. Berat abi sürekli kafamı yiyordu. Bizim Berat var ya. Berat sürekli orman gatos oyna, orman gatos oyna diye kafamın etini yemişti. Berat'a da buradan çok selamlar. Bana gelirse ölür. Bence gelmeseydin daha iyiydi. E gel. E gel. Gelemezsin işte, öyle korkarsın. Konsantremizi çek de bizimki öldü mü? Tamam çok güzel. Flash ile beraber çıktı ve konsantremiz tamam. Şimdi bir tane parlak asa çıkıyoruz abi. Parlak asa ile beraber hasarımız daha tatlı olacak. Parlak asadan sonra da bir tane slow çıkmak istiyorum. Şuna vursana bir tane balım. Gold versin ha. yirmi sekiz gold gayet iyi. Bir tane de slow eşyası çıkacağım. Bunu çık... Or e şimdi bu change sizce küfür hak etmedim ya. Ben o, bu takımın ormancısıyım ya. He bonç atak bonç atak. Sana yardım yok ya. Sana bundan sonra yardım yok. Gel bunu da çal. Adavra kadar. Yürü lan. Yardıma ihtiyacım var kardeşim, geldim. Hop. Asla takım arkadaşımı yarı yolda bırakmam, ikide iki atarım. Asla. Kardeşim benim. Parmakla evet. Kuleye vuralım. Şöyle dört iki olduk. Kuleyi açalım. Buradaki milyonları da aldıktan sonra da alta döneriz. Turtle'a da kırk saniye var. Nice. Şöyle ready var mı? Bir bakalım. Kanka gelme bana be. Kesemem. Beni kes. Aha. Zax burada da şu ormanı alacağım.
Aha. Vurdum bir tane. Çok güzel ultisini basacak. Basmadan ölür mü? Çok güzel. Ama bunu kes, bunu kes. Bu bana vuruyor. Bana vuruyor takım. Güzel. Aldous stack kasmaya başladı. Alt koridor durumlar nasıl? Güzel kardeşim. Videoyu beğendin mi? Hop şeyini şöyle bir tutar mıyım? Gel bakalım. Oğlum sen de bana vuruyorsun ha. Aldous da vuruyor. Hadi. Gel. E vur. Vur bana. Ee, ne yapacaksın? Ee, sıkıntı yok. Nice. Abi oraya doğru kaçmasın diye ultimi attım. Hani amacım onu tutturmak
Abi kör oldum, kör oldum.
diye yazmayın. Amacım onu kestirtmek de. Hani ben kesemeseydim bile cansız geçecekti. Parlayan asamız bitti. Çok güzel abi. Şöyle ben ne çıksak ya, ben slow çıkmak da olabilir ama hasarımız çok güzel olmayabilir. O sebepten dolayı ben buna ne çıkacağım biliyor musunuz?
Yok yok yok.
Şunu versene bana. Cennet tüyü versene bana ya. <laughs> Samimi söylüyorum, bir cennet tüyü versene ya. Belki güçlü olacak. Saldırı hızı böyle yumruklar mumruklar. Bu Allah şuradan şu an bunu alıyor. Vurucu otuz sekiz. <laughs> Abi kim? Tuttum. Vur. Beni çekemesin. Ulti bastı. Şöyle kaçacağı yöne doğru. Hop! Çok güzel tutmuşum. Dur, şöyle can yenilemem lazım. Bir daha yeniler miyim? Güzel güzel güzel. Orada slow verdim. Kes onu. Kes onu. Hadi change. O çaldığın skor bende kaldı. Çok iyi. Şu lanet çarı oynuyorum be. O Zax'ın Gökhan oraya bir var sistemine bakalım hocam.
Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Şöyle hemen gidelim dediğimizi alalım. Abi Moskova Allah'tan kasamadı. Farmımız çok güzel. Terizlamız güzel oynuyor. Çok güzel abi. Şöyle ben şunu alalım. Bak hasar ormanları falan da hızlı kesmeye başladı. Kastık ya chat. Böyle ormanları falan da çok seri kesiyoruz. Gidelim şunu alalım ama iyi ki bir övdük Terizla seni birader ya. Stun yemezsem hepsini keserim. Yukarı yukarı bak abi, şu drone'u açtım. Şöyle. Deneme. Deneme. Çok güzel hasar. Oğlum ne vurdum? Vurur bana, vur. Vur bana. Vurma. Zax deli vuruyor bu arada. Tamam güzel. Hasarımızın tatlı olduğunu anladık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz abi?
Yok yok yok.
Şu cennet köyünü tamamlayalım. Saldırı hızımız böyle tatlı olsun, tamam mı? Ondan sonra Gökhan bana kılıç zırhı itemi tak. Sonra bir tane e, parlak zırh tak. Bitti. Oyun bitti oyun.
Aynen.
Şu eşyayı bitiriyoruz abi. Az zaten bitmiş. E, yetmiş seksen altın sonra bitiyor. İlk önce ama şey çıkacağım. Parlak zırh mı çıksam ilk önce? Parlak zırh da güzel olabilir ya. Ya bir de şöyle bir durum var. Niye parlak zırh önden çıkıyorum biliyor musunuz? Çünkü Gato'nun pasifi her can kaybettiğinde fiziksel savunma kazanıyor. Canımız azken bile savunmamızı kazanacağız. Şimdi bak cennet tüyümüz bitti. Saldırı hızımız güzel. Şöyle bana bir parlak zırh ver. Zeksen tek yemeyelim. Ver baba. Aha.
Aha. Kes. Devam, yardım. Bana ver kılıç zırhı ver. Sokarım parlağına. Aha araba kovaladı. Tut onu. Vurucuyu tut. Vurucu vuruyor bu arada. Dikkat et. Tamam güzel. Change kestirdi onu. Gidelim abi. Gidelim. Şöyle ormanlara dönelim. Ormanı alalım. Ondan sonra hafiften Lord'a doğru böyle toplanmamız lazım. Lord var. Lord'a girebiliriz. Tamam canım, bunu da aldık. Tamam, şunları da kestik. Parlak zırhımıza bin goldçuk lazım. Şöyle gidelim, mavimizi keselim abi. Moskova'nın farmı çok geçti bize ya. Zax da sağlam vurmaya başladı. Cennet tüyünü satıyorum. Parlağı direkt bitiriyorum. Kılıç zırhına dönüyorum sonra. Çünkü abi Sam var. Moskov var. Tut, güzel tuttum. Güzel tuttum. Nice. Oy ne vuruyorum. Oha. On güzel slow. Nice. İşte bu bebeğim. Geldim bir de geldim bir de geldim. O hasar neydi be? Onu da kestiler. Çok iyisiniz takım. Takım harikasınız. Gerçekten well played. O Moskov'un tek işini Gökhan var sisteminden göster.
Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Denize dalışlar fayda etmez artık.
O nasıl bir tek iş ya? İnanamıyorum abi. Oğlum Gatot vuruyormuş bu arada. Redini aldık. Blues'unu da alayım. Kılıçlarımız bitecek. Kılıçlarından bittikten sonra bir tane adalet kılıcı çıkacağım. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Çünkü bakayım A P tank çık çıkmışlar mı? Franco da var. Abi yok. Kristal. Kristal. Şöyle tuttum seni oğlum. Tut bakayım, gel bakayım buraya. Ee, vur bir tane. Güzel. Ama bunun şeyi var. Güzel. Öldü mü? Güzel. Güzel güzel güzel. Kılıç zırhı aldım. E vur. Gel bakalım. Gel gel kaçma. Hulk. E e e beni mi keseceksin? Şu kuleden bir tane iteyim de can yenileyim. Bitirme bitirme bitirme, vurma kuleye vurma kuleye vurma kuleye vurma kule. Adam öldürürüz, kuleye vurma. Ya bitirme be, daha yeni çıktım item.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.